Bırakalım gidelim hadi. Ben de diyorum ki bu konuşanlar kim? Atla abi. Atla bir numara, sen de atla. Atla bir numara, atlayın atlayın.
Çok heyecan yaptım zaten.
Bir dakika bakıyorum. Kerim.
Heh.
Ünlü oldun lan.
Oha.
Valla bu yaşta ünlü olan çok yoktur.
Abi sen kullan. Ben bindim, hadi gidelim. Bastım.
Kerim beni sattı direkt.
Sen git, sen git.
Bir dakika
Sen git.
Ben gideyim mi?
Hızlı basalım, ben biteceğim çünkü. Abi sen ne çekiyorsun şu an?
geç. Canlı yayın.
Sen YouTuber mısın? Abi sen YouTuber mısın? Harbiden yok. Lan nasıl atlayacağız? Şey lan nasıl?
Can bas Kerim.
Hı, can bas.
Hayır. Hayır. Aa öldüm. Kurtar kurtar kurtar.
Ne varsa ablanda var Kerim.
Abi sen YouTuber mısın?
Yok abi de varıyorum.
Sen de YouTuber, YouTuber oldun.
Gel Kerim gel.
Yok.
Bindim bas. Lan binemiyorum. Bas. Alana, alana git, alana, alana git. Ben ölmeyeyim. Efendim? Efendim? Giresunluyum ben.
<laughs>
Evet. Sen nerelisin?
Evet.
Neresinde?
Gel Kerim.
Bas ya, düzgün sür şu arabayı. Ne?
Kastamonu.
Kastamonu mu? Yok artık.
Hı.
Düşeceksin ama sen. Düştün düştün.
Abi lan sen sür. Lan yardım edin.
Gel.
Senin yüzünden öldük burada. Hayır hayır, bir numaranın yüzünden ölüyoruz. Gelin bizi alın ya.
Beni nasıl sattı direkt ya.
Berika'yı sattın ha. İki saniyede.
Gelin bana sargı bezi atın. Ya da atmanıza gerek yok. Binin binin binin. Bas bas. Ben öleceğim yoksa. Sargı bezim yok.
Dur, ünlü olmadan ölme dur.
Ben şuna çok şaşkınım ya.
<laughs> Dur bir dakika, bir dakika ben atıyorum. Şunu bir kurtarayım.
Al beş tane var, attım onu da.
on üç tane vardı, attım hepsini.
Yok artık.
Bak bir de Berika'yı sattın görüyor musun? Sarı bezi attın.
Ben de attım oraya.
I got supplies.
Ben, ben bilemiyorum. E de olmuyor.
Sargı yap hadi.
Olmuyor. Tam sarıyorum.
B, B.
Sarıyorum tamam sarıyorum. Sarıyorum hadi siz de basın. Turboya basıyorum tamam sıkıntı yok. Ben ünlü olayım yeter. Bu zamanda biz canlı yayına başlarız. Kaç kişi izliyor şu an abi? Geldik tamam. Tamam ben size vereceğim abi. Kit on tane var.
Oha.
Lan e, siz, ver, siz vermiştiniz ya. Siz verdiğinizde vardı. E siz verdiğinizde vardı. on tane oldu.
Kit bende iki tane var.
Adam var.
Öleceğim ben galiba.
Ben suya düştüm.
Gelin gelin kaçalım. Ben canımı düşünüyorum şu anda. Kaçalım gelin şuraya. Abi atayım mı sana? Hızlı.
Hadi hadi.
Aha öldü.
Öldük.
Gel abi size istek atıyorum, bir el daha atalım. Hadi istek attım hepinize.
Sana başka koltuğa geçti.
Arkadaş daha oynuyor mu?
Ama oyun bitmeden olmaz. Başka koltuğa geç dedi. Niye geçmedi?
Ama ben ne bileyim ya.
Lan yeter sıkmayın. Ya defol git. Bilerek çıktım ben de ya vuramayınca.
Almıyorlar seni daha bak.
Bunu be. Siz kimsiniz?
O niye gitti?
Çocuğum nerede?
Aldım.
Abi ben sizi başka biri sandım ya.
Bir yere gitme ha, başlatıyorum.
Ha başlat. Efendim.
Çağatay dedi.
He, Çağatay Kerim. Efendim. Abimi çağır gelsin izleyeceğim. Bekle. Abimi çağır anne. Abimi çağırayım bekle. A- Abimi çağır. Dur. Hem YouTube'dan izlerim sabah.
Tam bunun kararını sen verebilirsin ama.
Tamam ikisinden de izleyeceğim. Bugün şimdi buradan izleyeceğim.
O Oha.
Tamam abi.
Tayyip bunu al Erkan abi.
Hadi başlayalım.
Tayyip arkadaşa sorsa hangi kanala çıkmak istersin diye bu hepsini açar ha. <laughs>
Abi bana bir tane kanal ayarlasana. Biz de YouTube çekelim. Tamam açalım.
Tamam baş çık çık.
Var abi var.
Adam geldi. Ölmediler ki daha. Erkan abi bekle bekle. Çatıda.
Kerim ne yapıyorsun?
Abi bizi kurtarın abi. Oyun dondu az önce.
Kerim
Oyun dondu. Bizi kurtarın, oyun dondu az önce.
çatıda mısın? Dur geleceğim dur.
Oy- Oyun dondu az önce de.
Dur. Tamam gel ben kurtardım.
Erkan abi çatıda.
Kerim beni duymuyor.
Tamam Berika.
Gel.
Abi silah atın ya. Çok az silahımız var. Bir tek tabanca var.
Girme girme. Dört kişi.
Mermi ne istiyorsun?
Al.
Abi kaç takipçin var senin?
Kardeş bir dakika şimdi sırası değil inan ki. Farkındayım.
Biz de atladık. Abi işaret at, adam nerede bakayım be. Adam orada.
Oo, bu.
Oo, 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 oo.
Adam bayağı hasar yedi abi.
Bayıldım.
Valla ben de bayılttım da.
İki numara var bir tek ve üç numara. Üç numara da var. Üç numara da bayılmış mı? Üç numara kim? Mehmet abi mi? Abi beni kaldırın. Kaldırın beni, kaldırın.
Aa, şu, burada şu an. Burada şu an.
Mehmet abi bizim burada adam bizim burada.